Siri günaydın. Hepinize yeniden merhaba dostlar. Geçen günlerde evimi akıllandırmıştık. Zaten akıllı ev konusunda Türkiye'de akla gelen ilk isimlerden Ayhan Emre Korucu ile birlikteyiz. Ve bugün bu akıllandırdığımız evin detaylarını sizlerle paylaşıyor olacağız. Ayhan abi zaten bu konuya hakim olduğu için ona da zaten ara ara soruyor olacağım. Abi burayı neden kullandık, niye, neden böyle yaptık gibisinden. Ve hızlıca hiç vakit kaybetmeden direkt neler yaptık, nasıl bir şey yaptık o konuya girmek istiyorum. Ayhan abi öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu evi genel olarak Apple HomeKit üzerine kurduk. Neden böyle bir şey yaptık? Öncelikle ondan bir başlayalım istiyorum.
Şimdi neden HomeKit kullandık? Akıllı ev ekosisteminde en oturmuş marka Apple aslında. Yani uzun yıllardır bu tarafa yatırım yapıyor ve sürekli geliştiriyor.
Evet.
Apple'ın bir gizlilik güvenlik politikası olduğunu biliyoruz. HomeKit bu konuda gerçekten çok iyi. Yani bunlar aslında biraz geri planda kalıyor. Kullanışlılıkla da yine HomeKit ön plana çıkıyor.
Evet.
Yani her cihazında alternatif çalışabiliyor. İşte tabletle, Mac'le, HomePod'larla, Apple TV'yle, yani tüm ekosistem olarak kullanılabiliyor. Ve gerçekten diğer uygulamalardan farkı, yani şimdi birkaç markanın daha platformu var. Aslında HomeKit biraz böyle birleştirici bir platform gibi.
Evet.
Diğer birleştiren platformlar HomeKit kadar hızlı çalışamıyor. Yani her şeyden önemlisi aslında bu.
Evet, evet.
Yani diğer marka açıyorsun, uygulama açılana kadar bekliyorsun, bir daha basıyorsun falan. Tabii işin otomasyon kısmı bambaşka.
Evet.
Cebimizdeki telefonun, işte evdeki herkesin iPhone kullanıyor olmasının büyük avantajları var.
Aynen öyle.
Diğer ekosistemler bunları bize sunamıyor. O yüzden de ilk çıktığı günden beri, ben 7 yıl falan oldu yani <laughs> akıllı evle ilgileneli.
Evet, evet.
İlk çıktığı günden beri odak noktam hep HomeKit'ti. HomeKit'ten devam ettim. Herkese HomeKit'i tavsiye ettim.
Yani mesela ben de aynı şekilde kapı kilidi dediğimiz zaman güvenlik ilk başta aklımıza gelen bir şey. Akıllı kapı kilidi dendiğinde acaba işte hacklenebilir mi, şu olur mu, bu olur mu ki birazdan geleceğiz. Kamera kullanıyoruz evin içerisinde. Kameradan acaba dışarıdan bir erişim olabilir mi? Sonuç olarak mahremimizi gösteriyor bu ve buraya güvenlik konusunda ciddi bir avantaj sağlıyor. O yüzden HomeKit'le başladık biz de ve ben de bir aylık deneyimlerime göre HomeKit'ten inanılmaz memnun olduğumu söyleyebilirim. Yani Apple'ın ekosisteminin bana kattığı çok fazla şey var. Sadece iPhone'la değil, Apple Watch'la veya farklı Apple cihazlarıyla HomeKit'i kontrol edebiliyor olmak bana büyük avantaj sağlıyor. İlk başta ürünlerimiz neler oldu, ne şekilde akıllandırdık bu evi? Girişten başlayıp evin diğer kısımlarına doğru yavaş yavaş geçelim istiyorum.
Geçelim.
Şimdi abi girişe geldik. Girişte zaten ilk konu kapı kilidi ve güvenlik. Bu konuda ne yaptık? İki tane ürün kullandık abi burada. Ne kullandık sana onları sorayım.
Dışarıda bir kapı zilimiz var. HomeKit destekli ve kameralı bir zil.
Evet.
İç ünitesi içeride.
Evet.
Dışarıdan bastığında zil burada duyuluyor.
Evet.
Görüntü Apple TV'ye geliyor.
Evet.
Kapının önünde kimin olduğunu böyle görebiliyorsun.
Yani ben bir film izlerken atıyorum sağ üstten bildirim gibi, pop-up gibi panel geliyor ve kapıda kimin olduğunu bana direkt olarak televizyondan gösteriyor. Çok güzel bir şey. Aynı zamanda bu telefona da saate de bildirim olarak da geliyor.
Evet ve konuşabiliyorsun telefondan, saatten, kapıdakiyle.
Tabii. Evet, bir kargocu falan geldiğinde mesela abi kapıya bırakabilirsin falan diye uzaktan seslenebiliyoruz.
Aynen. Oraya bırak git. Aynen. Güzel bir deneyim katıyor. Onun akabinde burada bir Kapı sensörümüz var. Kapının açılıp kapandığını yine buradan takip edebiliyoruz.
Evet.
Bu bir güvenlik önlemi aslında.
Evet.
Yani kapı açık kaldı mı ya da sen evde değilken kapı açıldı mı?
Aynen.
Onun haricinde de motorlu bir kapı kilidimiz var burada. Aqara'nın kapı kilidi. Apple HomeKit destekli, Matter desteği var, HomeKey desteği var.
Evet.
HomeKey ne? Telefonla birlikte mesela dışarıdaki NFC çipini okuttuğunuzda üst düzey bir şifreleme ile birlikte Apple'ın cüzdanlarına eklediği bir anahtar oluşturuyor aslında.
Evet. Evet.
Ve bu anahtarla, bu NFC özelliğiyle giriş yapabiliyorsun. Hatta böyle dinamik adada çok güzel bir animasyon çıkıyor.
Aynen, çok evet.
Aynı özellik saatlerimizde de var. Saati okuttuğumuzda da yine HomeKey üzerinden giriş yapabiliyoruz. Şöyle de küçük bir bilgi var. Mutlaka gelecektir bu soru. Telefonun şarjı bitti, ne olacak?
Evet. Şarj biterse dışarıda mı kalıyoruz?
Aslında kalmıyorsunuz. Telefonunuzun şarjı bitse dahi HomeKey özelliği çalışmaya devam ediyor.
Evet.
Aynı Bul özelliğindeki gibi. Telefonunuz kapalıyken de iPhone Bul özelliği nasıl çalışıyorsa
Çok fazla anahtar taşımayı sevmiyorum. İşte hem cebimdeki telefonu çizebilir, AirPods'u çizebilir ki çok fazla anahtarını evde unutan birisiydim ben. Bu bana ilaç gibi geldi. Artık anahtar bile almaya gerek duymuyorum yanıma. Direkt olarak elimi kolumu sallaya sallaya çıkıyorum ya saatten ya telefondan veya üstündeki şifreden veya parmak izinden. Yani istediğin kadar kapıyı açma çeşidin var. Ben de bunları rahatlıkla kullanabiliyorum artık. Telefonla veya watch'la açıyorum genel olarak.
gerçekten büyük bir kolaylık.
Çok.
Yani bunu kullanmayan çok anlamıyor aslında o hayatına katmış olduğu şeyi.
Evet, evet.
Birçok arkadaşım var böyle, ya ne gerek var böyle bir şeye diye yorum yapan.
Hı hı.
Ya ben ona güvenemem bilmem ne.
Aksine güvenlik olarak daha da rahatlatan bir konuma getiriyor bence. Çünkü oturduğumuz bölge çok güvenlikli bir bölge olmayabilir. Atıyorum Apple'da şöyle bir şey yapılabiliyor. İşte evden uzaklaştım, evden uzaklaştığımı konumumdan algılayıp şöyle bir otomasyon yaratabilirim mesela. Ben evden uzaklaştığımda kapıyı kilitle gibi bir otomasyonla kapıyı üst üste böyle kendim uğraşmadan, ses çıkarmadan rahatlıkla kilitleyebiliyorum yani. Aynen.
Diyelim ki iki kişisin evde. Evdeki o iki kişi de evden ayrıldığında evden uzaklaşma senaryosu çalışıyor. O iki kişiden herhangi bir tanesi eve geldiğinde de eve gelme senaryosu çalışıyor.
Evet. Müthiş kolaylık.
Burayla devam edelim. Burası da senin hayatındaki <laughs> büyük değişikliklerden bir tanesi.
Aynen. <laughs> Evet. Şimdi burada normalde bizim bildiğimiz yukarı aşağı açmalı anahtarlarımız vardı. Bunları akıllı anahtarlarla değiştirdik. Burada şu anda 4 tane böyle buton gözükse bile bunlar kendi içlerinde 7 7 14 şekilde komut verilerek daha çok işlevselleştirilebiliyor. Mesela buraya tek tıkladım. Buranın ışığını açtı. İşte çift tıkladım. Hem ışığı açtı hem içerideki fanı açtı. İşte çift tıklayarak kapattığımda ikisini de kapatıyor. Hareket sensörü zaten burada hareket algıladığında içerisinin ışığını açıyor. Ben zaten burayı çok fazla kullanmıyorum. Çünkü içeriye girdiğimde ışığı aç, dışarıya çıktığımda ışığı kapat şeklinde bir senaryo oluşturdum. Yandakine tıkladığımda buranın ışığını açıp kapatıyor. Buradakiler de salonu kontrol ediyor. Dediğim gibi bunlara uzun basılı tut, ikisini aynı anda bas veya işte çift tıkla şeklinde bir sürü senaryo oluşturabilirim. Bayağı zenginleştiriyor aslında buradaki kullanıcı deneyimini.
Ufak bir gecikme var yalnız burada.
Evet, burada bir ufak gecikme var yani özellikle şu kısımda.
Bu normal değil, buna bir bakalım.
Tamam.
Bakalım. Ayhan abi açıkçası ben çok anlamıyorum buradan. Burada bir sürü röle değişimi falan oldu. Burada teknik olarak biz ne yaptık? Bunu bir açıklayabilirsen süper olur.
Şimdi burada normalde 3, 3, 6 tane anahtarımız vardı. İşte fan için ayrı, ışık için ayrı.
Evet.
Biz buraya dörtlü bir şey yaptık ama bunlar normalde kablosuz butonlar.
Evet.
Şu tarafta başka bir yere yapıştırdık bunları. Orada daha iyi gösteririz aslında.
Hı hı.
Arkasında bunun röleler var. Ve bu röleler aç kapa işi yapıyor. İkişer tane ikili röle koyduk ki bu ışıkları, fanı hepsini ayrı ayrı bunlardan kontrol edebilelim diye.
Evet.
Peki üstüne niye böyle bir dokunmatik yaptık? Çünkü o röleler, özellikle ikili röleler sıvı altına girdiğinde bize çok yer bırakmıyor. Yani üstüne anahtar takmalık bir yer bırakmıyor.
Evet.
Hem kullanım deneyimini yine bozmamak adına ki zaten buradaki butonları çok fazla kullanmıyorsun. Genelde sensörlerle bu işi hallediyorsun.
Evet. Aynen, sensörlerle ve otomasyonlarla zaten genel olarak ışıklarımı veya Siri ile çok büyük oranda ışıkları kontrol ediyor oluyorum. O da HomeKit desteğinin, Aqara ürünlerinin bize büyük avantajı oluyor. O zaman şöyle bir mutfak tarafına doğru geçelim.
O zaman hemen bundan devam edeyim ben.
Aynen, direkt şurada iki tane ürünümüz var aslında.
Aynı anahtar burada da var. Buradaki anahtar tekli anahtar. Tekli anahtar ikiliye göre biraz daha küçük olduğu için sıvı altına girebiliyor. Bak sen bir telefonundan aç kapa istersen.
Aynen. Hemen açıyorum. Bastım. Işık açıldı.
Ben buradan geri kapattım. Bir daha bas.
Bastım.
Ben buradan geri kapattım. Gibi aslında. Burada bir de sıcaklık sensörümüz var.
Aynen. Aynen.
Ama sıcaklık sensörüyle ilgili mesela senin deneyimlerini alabiliriz. Bu direkt bir son kullanıcı ürünü aslında.
Sıcaklık sensörüyle ilgili şöyle bir avantaj oldu benim için. Yani ben evde klimayı açtığımda ya çok üşüyordum ya da klimayı kapattığımda çok sıcaklıyordum. Onu sıcaklık sensörüyle ilgili bir otomasyona bağladık. Dedim ki sıcaklık belirli bir seviyenin üstüne çıktığında klimayı otomatik olarak aç, belirli seviyenin altına düştüğünde otomatik olarak kapat dedim ve içeriği sürekli belirli bir derecede tutmaya çalıştı ve benim için artık klima kontrolü ortadan kalkmış durumdaydı. Zaten işte havaların soğumasıyla birlikte klimayı da kullanamıyor olduk ki klimanın kendiliğinden bir arıza vardı. Bir türlü yapmadılar onu. İnşallah yaparlar yakında. <laughs> Onu da söyleyeyim buradan.
Şimdi burada da bir su baskını sensörü konumlandırmıştık. Buzdolabının içerisinde bir arıza durumunda o erime ile birlikte akan suyu algılamak ya da burada bir musluğumuz var. O musluktan akan suyu algılamak için bu bir alarm sistemi aslında.
Evet.
Mesela bunu kullandın mı? Hiç ihtiyacın oldu mu?
Yani henüz öyle bir su baskını durumu söz konusu olmadığı için çok şükür kullanmadım ama öyle bir durum olursa telefona bildirim olarak veya alarm olarak öttüğü bir senaryo oluşturabiliyoruz.
Bu işin güvenlik tarafıyla alakalı.
Güvenlik kısmı.
Burada yine ışıklarımız akıllı ve varlık sensörüyle birlikte kullanıyordun ama onu artık kullanmıyorsun galiba.
Evet. Şu an artık kullanmıyorum çünkü varlık sensörünün ara ara hatalarını gördüm. Aynı zamanda ben çok fazla otomasyonlara odaklanamadım. Atıyorum ben mutfağa geldiğimde otomatik olarak mutfağın ışığı yansın, çıktığımda otomatik olarak kapansın şeklinde yapmıştım. Ama işte ona bir belirli saat aralığı vermemiştim. Sabah geldiğimde de yanıyordu. Onun üzerine çok düşmedim ama yapılabilir bir senaryo. Bu arada bu varlık sensörüyle alakalı Ayhan abinin kanalında da bu akıllı evle alakalı video çekerken varlık sensörünün nasıl çalıştığını bir göstermiştik. Bütün detayları da daha teknik olarak oradan izleyebilirsiniz. Oraya da sağ üstte bir kart bırakıyor olacağım. Ayhan abinin videoya da bir gidin bakın derim. Şimdi salona doğru ufaktan geçelim abi.
Ha dur, salona geçmeden şurada bir tane akıllı priz var. Mesela bununla şöyle, bu buradan çıkıyor ama şurada akıllı bir prizimiz var. Bu da Meross'un akıllı bir prizi. Bunun senaryosu şöyle yapılabiliyor. Çok güzel mesela. Sabah dedin ki ben uyandığımda otomatik olarak bu priz kettle'a bağlı. İşte kettle'daki suyu kaynat ben uyandığımda dediğimde, akşamdan da kahvemi hazırladıysam direkt hazır suyu döküp sabah kahvemi hazır etmiş olabiliyorum. Böyle böyle değişik senaryolar oluşturulabiliyor. Çok tatlı bir şey oldu bence buraya. Şimdi salona geçebiliriz. Ayhan abi şimdi oraya bir şeyler taktık ama bu ürünlerin oraya gelmesi için elektrik kablolarını çekmek gerekiyordu. Orada elektrik olarak ciddi bir işlem yaptık. Ne yaptık orada, orayı bize bir aktarabilirsen süper olur.
Aslında şimdi ciddi bir işlem <laughs> deyince ürkütmeyelim. Orada böyle ciddi gözükse bile çok ciddi bir şey yok.
Ha. Evet. Ha.
Nasıl yok? Normalde klimaya gelen zaten bir 220 volt tesisatımız var bizim ve o klima elektriği oradan karşılanıyor.
Evet.
Biz klimaya gelmeyen kısımdan, yani klimaya daha bağlantısı olmayan kısımdan oraya bir üçlü priz taktık gibi düşünebilirsin.
Hı hı.
Böylece oraya böyle bir kablo çekelim, kablo kirliliği ya da oraya elektrik çekelim, duvarı kıralım gibi bir telaşımız olmadı.
Evet. Evet. Hub M3 aynı zamanda hoparlöre sahip. Yani bu kapı sensörleriyle birlikte onları da biz entegre şekilde çalıştırabiliyoruz. Atıyorum şöyle bir senaryo oluşturulabilir. Ben evde değilken kapı sensörlerinden birisi açılırsa hem telefonuma bildirim gelsin hem oradan alarm çalmaya başlasın gibi bir senaryo oluşturulabilir. Bu da güvenlik açısından büyük bir avantaj sağlıyor bize. Onu da söylemek isterim.
Evet, yani o üzerindeki sesleri değiştirebiliyorsun. İşte daha keyifli sesler, daha korkutucu sesler ekleyebiliyorsun.
Evet, evet, evet. Aynen.
Yani tam manasıyla bir alarm olmasa da bir caydırıcılığı var.
Tabii, kesinlikle.
Aynı zamanda HomePod'lara da o alarm sesini aktarabiliyorsun.
Aa, onu bilmiyordum.
Yani evet, yani evinde bir alarm oluştuğu durumda, şimdi HomePod'un üzerinde de mesela o güvenlik seçimleri var ya, evde, uzakta vesaire.
Ha evet, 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 evet.
Eğer bunu HomeKit üzerinden yaparsan bir alarm anında HomePod'lar da bayağı ciddi bir gürültü çıkartıyor.
Onu söyleyecektim. Bu arada ben HomePod mini'yi de kullanıyorum aynı zamanda banyoda. Burada da iki tane büyük HomePod bulunuyor. İkisinin birlikte çıkardığı ses bence son ses olarak varsaydığımda bütün siteyi inletebilecek kadar bir ses çıkarıyor.
Evet, HomePod'ların sesleri gerçekten çok güzel. Bu arada şeyi atladık az önce kapı zilini anlatırken. Kapı ziline bastığımızda HomePod'lardan da bir zil sesi çalıyor.
Öyle mi abi? Ben <laughs> denemedim.
Hiç denk gelmedin mi?
Yok.
Zile bastığında HomePod'da bir dın dın diyor.
Olmuyor. Aa.
<laughs> Gördün mü?
Evet. Evet. Şu anda bir test ettik. Bir kapı zilini çaldı diye direkt olarak bildirimimize geldi. Evet, HomePod'lardan da ses olarak geliyormuş. Ben bunu <laughs> bilmiyordum.
Kullandıkça aslında biraz daha ortaya çıkıyor. O ses de muhtemelen HomePod'ların sesini bastırıyor. Çünkü çok tatlı, hoş bir sesi var. Onun gibi böyle cın ses değil yani.
Evet. Ya abi şunu görüyoruz aslında. Ben her seferinde ilginç olarak şaşırdığım şey şu. Apple ürünleri ve bu akıllı ev ürünleri birbirleri arasında çok güzel kontak sağlıyor. Çok güzel iletişimleri var. Yani hem o kendi hoparlöründen ses geliyor, hem HomePod'dan geliyor, hem Watch'a bildirim geliyor, hem telefona bildirim geliyor, kameradan görüyorum. Uzakta da olsam, yakında da olsam her birinin ayrı bir avantajı oluyor. Yani HomeKit üzerinde kurmamızın Apple ekosistemiyle birlikte olmasının çok büyük avantajları var.
Mesela Apple'ın iPhone'larda da birçok böyle ipucu, küçük kestirmeleri var.
Evet.
Çok kolay bir şekilde kullanılan, işte özellikle erişilebilirlik ayarlarıyla insanlar çok güzel içerikler üretiyor.
Evet, evet, evet.
Bu arada erişilebilirlik demişken biz şimdi yarın bir kuruluma gideceğiz.
Hı hı.
Görme engelli bir arkadaşın hayatını Apple akıllı ev ürünleriyle çok daha zengin bir hale getireceğiz.
Ya süper.
Çok keyifli bir video olacak ve böyle gerçekten anlatırken tüylerim diken diken oluyor. O arkadaşın hayatını alıp böyle bambaşka bir yere taşıyacağız, ona eminim.
Süper abi, süper.
Erişilebilirlik konusunda da Apple gerçekten çok başarılı ve yani o arkadaşın yorumlarına göre söylüyorum.
Evet.
Şimdi biz daha tanışmadık kendisiyle. Yarın gidince tanışacağız Manisa'da.
Hı hı.
O arkadaşla mesela böyle konuşuyorum.
Evet.
Diyor ki hayatımı kurtaran marka benim Apple diyor.
Evet.
Yani Apple'ın işte o sesli yönlendirmeleri, görme engelliler için sunmuş olduğu avantajlar, özellikler, onu kullanılabilir hale getiriyor olması gerçekten çok güzel şeyler çıkartıyor. Onları da deneyeceğiz. Onun videosu benim kanalda, yönlendirelim, izlesinler.
Kesinlikle. Aynen, oraya da bakalım. Bu arada bu videoyu çekerken belki yayınlamış olurum, belki olmam ama AirPods'ların 4. neslinin de incelemesini yaptım. Edit'indeyim şu anda. Onlar da şu anda işitme cihazı olarak kullanılabiliyor noktasına geldi. Örneğin ben annemden örnek vereyim. Annemin bir kulağının %100 duymadığını söyleyebilirim. %60 duyuyordu yanlış hatırlamıyorsam. O %40'lık duyamadığı kısmı kulaklıklar arasında dengeleyerek bir işitme cihazı görevi görüyor ki zaten şeffaf modla kulaklıklar sanki yokmuş gibi üzerindeki mikrofonlarla sesi dışarıdan içeriye aktardığı için tam olarak bu görevi görebilecek bir pozisyona gelmiş durumda AirPods'lar. Bunu da söylemiş olayım aynı zamanda. Yani Apple'ın erişilebilirlik tarafında sunduğu özelliklerin ucu bucağı yok. Normalde bir işitme cihazı almaya kalksanız, hele akıllı işitme cihazı almaya kalksanız vereceğiniz paralarla Apple ekosistemini kıyasladığımızda arada dağlar kadar fark oluyor. Apple'ı bu konuda sonuna kadar takdir ediyorum ben. Onu söyleyeyim. Abi bir de bu tarafa değinmek istiyorum. Burası benim çalışma alanım zaten. Buraya gizli bir buton konumlandırdık. Ben atıyorum buraya çift tıkladığımda işte yine klima kontrolü, işte tek tıkladığımda şuranın ışığını aç, buranın ışığını kapat gibi bir sürü senaryo yapabiliyorum. Yani 3 tane ayrı bir kullanım işlevi var buradaki gizli butonun. Kimse de ne olduğunu anlamıyor yani, bir anda değişiyor bir şeyler. Bir de en kritik nokta, benim akıllı evde gerçekten mest olduğum noktalardan bir tanesi buradaki perdelerin kontrolü. Bu eve geldiğimde ben bu perdelerin takmasından tut çekiştirmesine kadar çok zorlandım. Çünkü tavan yüksekliği biraz fazla. Onun için hem blackout perde hem de tavan yüksekliği birleşince bu perdeleri çekmek sağa sola çok zor oldu ki buradaki masa da beni zorluyor. Yani ortadan uzan çek falan. Onun için buraya iki tane perde motoru taktık. Bu perde motoru ile ilgili detayları sana aktarıyorum abi. Sen paylaş lütfen.
Şimdi perde motorunun farklı farklı versiyonları var. İşte boru tip kornişlerde giden perde motorları var.
Evet. Hı hı.
Normal bizim U tip kornişlerde giden perde motorları var. Bir de store perde motorları var.
Evet.
Biz burada normal kornişin içerisinde, yani U profillerin içerisinde gidenlerden kullandık ama yani sonuçta yine bir sürtünme oluşturuyor.
Evet.
Perdenin ağırlığı, uzunluğu, bunlar gerçekten etkileyen faktörler.
Evet.
Dolayısıyla burada zaten raylı sisteme geçtik. İlk sistemde çok başarılı sonuç elde edemeyince.
Aynen. Evet, kornişlerde olmadı.
Normal kornişlerde aslında tekerlekli ruletler kullanılsa yine bile oluyor ama motor güçlü bir motor.
Olurdu.
Onları koparma ihtimali de çok yüksek.
Aynen.
Yani en sağlıklı çalıştığı yöntem aslında bu raylı sistem ya da rot dediğimiz o boruların üstünde giden sistem.
Evet.
Bir de store perde motorları var. Hatta onlarla ilgili de Osman'a bence topu atalım.
Evet, Osman anlatırsa süper olur. Osman bir
Ver kamerayı bana.
Şimdi birden öyle kamera gelince karşıma ne <laughs> söyleyeceğimi bilemedim. Ama Aqara'nın store motorunu ben ne kadar zamandır kullanıyorum? 4-5 aydır kullanıyorum. Belirli otomasyonlar yazdım ben de. İşte gün batımında kapansın diye.
Ben de aynı şekilde.
Evden ayrıldığımda kapansın. Çünkü ben normalde oda ışık alsın diye çalışma odasında. Oda ışık alsın diye gün boyunca açık tutuyorum aslında. Bu arada otomasyonlar o kadar iyi çalışıyor ki ben evden ayrıldığımda eğer eşim evdeyse kapatmıyor perdeyi.
Değil mi?
O da ayrılana kadar bekliyor. Hatta bir kere ben camı açık bırakmışım. O da otomasyonu yazdığımı bilmiyordu. <laughs> Perde yanlışlıkla açık camın üstüne kapanmış.
Of, evet.
Böyle birazcık karışmıştı. Hatta dedim niye dedim perdeyi kapatıyorsun camın üstüne. <laughs> Bir de ona böyle kızdım.
Buradan özür diliyorum.
Kendisine hazır buraya çıkmışken. Bu arada güçlü yani benim perdem 1,5 metre civarında store perdem ve 1,5 metrelik perdeyi rahat bir şekilde hareket ettiriyor, onu söyleyeyim. Ama tabii ki 2 metre falan olduğu zaman orada şeyler değişiyor.
Ha.
Güzel tarafı şu, buradaki deneyiminiz gibi yine farklı türlerde kullanıyorsanız perdeleri içerisinden farklı dişliler çıkıyor.
Evet.
Perdenin zincirine en uygun şekildeki dişliyi seçiyorsun, bağlıyorsun, kurulumu falan da kolay. İyice germen lazım ama dişliyi, o zaman sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Aynen abi. Ben de aynı şekilde bu perde motorlarının çok güçlü olduğuna vurgulamak isterim. Çünkü bende de mesela ilk başta bir hata yaptık. Aynı hata. Cam yukarıdan açıkken perdeler kapanmaya çalıştı ve perde oraya takıldı. Motor perdenin üstündeki o korniş plastiği kopardı.
Kırdı.
Evet, tekrardan oraya takmak zorunda kaldık. Oraya dikkat etmek gerekiyor veya biraz daha bu tarafa almak gerekiyor ki açık cama takılmasın başlangıçta takarken. Abi ben akıllı evde yeniyim. Senin kullandığın farklı bir otomasyon varsa kullanım fikirlerini açayım.
Ya ben uyurken telefonu geceleri uyku moduna alıyorum. Rahatsız etme değil de direkt uyku moduna alıyorum.
Hı hı.
Uyku moduna aldığım zaman otomatik olarak gece iyi geceler senaryosunu aktif hale getiriyor.
Hı hı.
O zaman da işte perdeleri kapatıyor, ışıkları kapatıyor.
Evet.
Yine alarmımla birlikte de günaydın senaryosunu çalıştırıyor. Yatak odasındaki ışıkları gün ışığı renginde en yüksek parlaklıklarını açıyor.
Ha.
Böylece gözüm yeni güne rahat rahat alışıyor. Bu şekilde bir senaryo kullanıyorum ben.
Eyvah eyvah.
Seninle paylaşayım.
<laughs> Tamam, ben de öyle bir şey yaparım o zaman.
<laughs>
İyi geceler ve günaydın senaryolarına ekleyeyim bunları.
Çok işe yarıyor. Ben mikrofonu Ayhan'a geri vereyim. <laughs> Yerimi de geri vereyim.
Okey. <laughs> Tamam.
Devam edelim.
Abi şuradaki anahtar kısmından bahsetmedik. Buraya da oradaki kablosuz anahtarlardan kullandık. Ben sol tarafa perdeyi atadım. Sağ tarafa da yine ne olur ne olmaz buradaki klimayı atadım. Onu da söylemiş olayım. Yani istenildiği gibi rahatça bir yere yapıştırılabiliyor. Burada koltukta otururken kullanım rahat olsun diye dedim. Abi benim bunlarla ilgili kafamdaki tek soru işareti, bunu buraya yapıştırıyoruz ama pillerini nasıl değiştireceğiz onu merak ediyorum. Ne kadar sürede bir değiştireceğiz onu da bir anlatırsan bana ben de öğreneyim.
Şimdi bu pilleri zaten öyle kolay kolay değiştirmeye ihtiyacın olmayacak. Bir yıl, 2 yıl kullanıma göre bayağı uzun gidiyor yani bunun pilleri.
O kadar uzun.
Altında ufak bir çentik var. Oradan hafifçe kanıttırdığında ön plaka açılıyor zaten. Ve altında da o CR2032 pillerden var.
Direkt kolayca.
Yani öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Yani aynı AirTag'lerdeki gibi o pili değiştirip kullanmaya devam edebiliyorsun aslında.
Süper abi. Burada bir tane Meross'un yine akıllı lambası var. RGB şekilde yüzdesi de ayarlanabiliyor. Gün ışığına göre falan da ayarlanabiliyor diye biliyorum. Doğru mu bu arada?
Meross'larda o destek yok.
Ha.
Yani uyarlanabilir ışık desteği yok. O belirli başlı ışıklarda var. Ama muhtemelen bir güncellemeyle falan gelebilir.
Getirilebilir.
Belki de geldiler, ben fark etmedim. Bu arada yatak odasından hiç bahsetmedik ama oraya da bir gidelim.
Girelim abi, hemen bakalım.
Burada yatak başında çok tatlı bir lamba var. Bu lambayı Ikea'dan almıştım ben. Reklam hashtag, her yere reklam yazacağız artık bu arada. Bunun içerisine de yine içerideki Meross'un ampulünün aynısını konumlandırdık. Bunun da yüzdesi ayarlanabiliyor. İşte kırmızı, mavi, RGB zaten her türlü oluyor ama ben genelde bu renkte kullanıyorum. İşte kitap okurken mesela %30 seviyeleri, %40 seviyeleri, uyumaya yakın %10'lara, %5'lere düşüyorum. Çok tatlı oluyor. Onu da söyleyeyim. Burada bir tane yine klasik ampul var. Ampulün kendisi şey değil. <clears throat> Bu ampul akıllı değil, anahtar akıllı.
Ampul akıllı değil, anahtardan akıllandırdım.
O anahtardaki kablosuz anahtarı da yine buraya konumlandırdık zaten. Detayını koyuyor oluruz. Aynı zamanda buradaki perdeler de akıllı perdeler. Aynı motorlar burada da bulunuyor. Sabah mesela ben direkt uyandığımda otomatik olarak açılsın şeklinde bir senaryo oluşturabiliyoruz. Onu da söylemiş olalım.
Uyandığında değil de yine bir uyanma tetiklemesi yapman gerekiyor. Yani atıyorum ya da telefonundaki işte odak modunu ya da uyku modunu normale çektiğinde aslında bir tetiklemeyle açılıyor.
Tabii uyan günaydın dedik mesela az önce. Evet. Şimdi tavan lambası normalde benim kullanmayı çok sevdiğim bir şey değil. Ama tavan lambası ikiye ayrılıyor. Hem ortasından hem yan tarafından ışık verebiliyor. Yan tarafındaki adreslenebilirdi yanlış bilmiyorsam, değil mi?
Evet, adreslenebilir, renkli yanabilir ledler ve çok güzel böyle efektleri var.
Evet.
Benim çok hoşuma gidiyor. Ben de kullanıyorum aynısından.
Evet, evet.
Ortası da sarı beyaz arasında renk değiştirebiliyor.
Evet.
Yine HomeKit desteği de mevcut. Sadece işte hub'a ihtiyaç duyan bir ürün bu. Doğrudan bunu tek başına aldığında kullanamıyorsun.
Evet. Evet.
Bir Zigbee desteğinin olması gerekiyor. O yüzden bir hub ihtiyacımız var.
Bu arada atladığımız son bir ürün var. Bu da kritik ürünlerden bir tanesi. Burada bir kameramız var. E1 kamera.
Aa evet.
Şimdi bu kamerayı benim buraya konumlandırmamın sebebi, burada bazen evcil hayvanım oluyor ve geldiğinde buraya, eve geldiğinde işte orada bazen yaramazlık yapabiliyor, işte buralara çıkabiliyor falan. Üzerindeki hoparlörden uzaktan mikrofonla seslenip ona seslenebiliyorum. Aynı zamanda interkom üzerinden HomePod'lardan da seslenebiliyorum. O zaman daha da fazla ses gidiyor. Daha rahat beni duyabiliyor, onu söyleyeyim. Ki bunlar aynı zamanda iCloud'da bütün görüntüleri de depolayabiliyor. Tabii ki paketinize göre. Onu da söylemiş olayım. Benim çok işime yarıyor bu.
Bu iCloud tarafıyla ilgili bir şey söyleyeyim. Yani birçok markanın böyle kamerası var ve hepsi bir şekilde kendi cloud'a yedekleme şeylerini sunuyorlar.
Evet.
Normalde üzerinde bir SD kart var. Oraya görüntüleri kaydediyor ama cloud'a yedeklemeyi genelde parayla veriyor bir hizmet olarak.
Heh, evet. Evet.
Şimdi iCloud'un varsa özellikle işte giriş seviye olmayan 200 GB ve 2 TB'lık paketlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
2 kamera, 5 kamera desteği vardı en son hatırladığıma göre.
Hı hı.
Oradaki kameraların görüntülerini iCloud'da tutabiliyorsun. Bu ne oluyor?
Evet.
Bir eve hırsız girdi, ilk kamerayı gördü, söktü götürdü ama o görüntü senin iCloud'unda olduğu için kalmaya devam ediyor.
Heh. Aynen öyle. Kalmaya devam ediyor orada.
Bir özelliği de kamera görüntüsünü biz Apple TV'den de izleyebiliyoruz.
Heh. Hem o var hem de bu görüntüyü Apple TV'den izlerken çok kaliteli bir çözünürlükte izliyoruz.
2K bir çözünürlüğü var. Hem gece görüşü hem gündüz bu şekilde ışıkların yandığı bir senaryoda çok kaliteli bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim bu kameranın. Bu evde genel olarak akıllı ev ürünlerini Aqara ve Meross üzerinde kullandık. Tabii ki birçok marka var akıllı ev ürünlerini HomeKit desteğiyle üreten ama en iyi iletişimi bu markalar sağladığı için onları tercih ettik. Bu arada Aqara ve Meross'un Türkiye'de dağıtıcılığını Bilkom üstleniyor. Biz de onlara sağ olsunlar teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Apple'a da ürünleri ve destekleri için teşekkür ediyoruz. Videomuz bu şekildeydi. Abi en büyük teşekkürü de sana ediyorum bu arada. Bana bu akıllı ev sistemini sağladığın için, bütün bu ürünlerin kurulumunda da desteklerin için. Videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayhan abinin kanalına gidip oradan da akıllı ev ürünlerini inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Osman Furkan Şahin'in de kanalında çok güzel içerikler var. Onun da kanalına gidip içeriklere bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.